O kadar çok biraz, ses değil mi? Merhaba arkadaşlar, yep, Yeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangı'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk kaç beder ki yer, öyle bir geçer zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alobora dizilerinden sonra Barış Ardunç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeten bir dönemçi oldu. Sango romantik komedi ile kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Bulu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde yaşamayanlarda Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve kvanç Tu ile birlikte oynadığı çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı. Again, I got tired eyes. Need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time. Yeah, move.